Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. A B D basınından Abdülhamit Han için Osmanlı vurgusu. Değerli izleyenler, dünyada sadece beş tane olan ve birisi de Türkiye'de bulunan Abdülhamit Han gemisi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği hedefe doğru yola çıktı. Dünya basını bu gelişmeye geniş yer ayırdı. Türkiye ve Abdülhamit Han gemisinin Akdeniz'e açılması dünya basınında geniş yer buldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Abdülhamit Han'ın Doğu Akdeniz'deki Yörükler bir kuyusuna sondaj için uğurladı. El Cezire bu gelişmeyi Türkiye Doğu Akdeniz'de doğalgaz arama çalışmalarına yeniden başladı başlığıyla okurlarına sundu. Haberde törende konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerine geniş yer verildi ve rotanın Erdoğan tarafından açıklandığı vurgulandı. A B D merkezli A B C News haberi, Türkiye Cumhurbaşkanı ülkenin en yeni ve en büyük denizaltı hidrokarbon sondaj gemisini göreve çıkardı şeklinde okurlarıyla paylaştı. Erdoğan'ın kimseden izin veya onay almaya ihtiyacımız yok sözlerine yer verilen haberde şu ifadeler yer aldı. Türkiye'nin diğer sondaj gemileri Fatih, Kanuni ve Yavuz, Türkiye'nin doğal gaz rezervi keşfettiği Karadeniz'de faaliyet gösteriyor. Dört gemiye de Osmanlı Padişahı'nın isimleri verildi. The Brussels Times haberi, Türkiye petrol ve gaz için açık deniz sondajına devam ediyor başlığıyla verdi. Haberde Türkiye'nin bu adımı için şöyle denildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye kıyılarında ve kendi sularında yürütüldüğünü vurgulayarak yeni bir petrol ve gaz arama kampanyası başlattı. Suudi Arabistan merkezli El Arabiya, iki yıl sonra Türk sondaj gemisi tartışmalı Akdeniz sularının dışında faaliyete başladı başlığıyla haberi sundu. Deutsche Welle ise Abdülhamit Han gemisinin göreve başlaması haberini Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi üzerinden gördü. Haberde, Türkiye'yi kendi alanlarında yasa dışı gaz yatakları aramakla suçladılar ifadesini kullandı. Çin haber ajansı Xinhua, bu gelişmeyi Türkiye'nin dördüncü araştırma gemisi Akdeniz'in doğusuna açılıyor başlığıyla duyurdu. İngiliz haber ajansı Reuters, Türkiye'nin yeni sondaj gemisi Akdeniz'deki tartışmalı suların dışında görev yapacak başlığıyla servis edilen haberde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gemi içinde verilen briefing sırasında çekilen kareyle servis etti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.